Yap onu. Yap onu. Yaptın onu. Evet. Yap onu. Anneni sikeyim. Bu neymiş lan böyle?
Bak, çalışmıyor. Şurası okey mi? Şurası.
Okey gibi.
Mesela şurayı hiç yapan yok.
hayır, Hayır, hayır.
Bak Yapan yok. Farklı olmak istersen diyelim.
O, hayır. Köşeye at. Köşeye at.
Tamam. Bozma.
Bunu saçla da tamamlaman lazım abi.
Işığı bari aç. Kafamı gözümü keseceksin amına.
Lan yok, görüyorum amına koyayım ya.
Tamam.
Dur.
Tamam. Bakayım.
Yo, alamadım, alamadım, üstü alamadım.
Var, çizik var. Ya Çağrı bu ne?
ya kanka niye kaçıyor amına koyayım ya?
Bu ne kanka? Bu ne ya?
Yok ben ortağım içim yemedi. Ben kendime de çizik atıyorum amına koyayım. Sikerler. Yarrağımı atarım.
Hemen.
Seni bir an mutlu edeyim dedim. Bakalım ne yapıyor verecek. Yarrağımı atarım.
Bro hit a Kürdistan. Kürdistan'a çarpıyor. Bakalım.
Yok ki.
Ne yapıyorsun?
Aa, kaptırmış yine.
Yaz bakalım.
Midden amına ke vur. A P alayım, midden bir amına ke vuruşu atayım size o zaman. Okey misiniz? Ee, Alp beni bloklama. Bloklama dedim sana ya.
Abi Alp değilmiş ya, erimmiş.
Abi Apo yanında beni çok korkutuyor.
Şöyle bir tane amına ke vuruşu. Böyle de amına ke!
Amına ke!
Ne oluyor lan?
Oğlum boğazlarım diye bir şey yokmuş. Boğazımmış. Bak ikidir azar yiyoruz sizin yüzünüzden amına koyayım. Chat'te üç tane doktor var, tamam mı? Sabahtır kafamızı siktiler. Boğazlarım. Her boğazlarım dediğimde onlar oraya eleştirel yorum yapıyor. Sikeceğim. Şuna boğazım diyelim. Tamam mı? Onlardan azar yemekten artık yoruldum amına koyayım. Boğazlar ne? Zaten amık sen İstanbul musun? Diablo Adriano. Sen Atalay Demirci'nin sen kuzeni falan mısın ya? Ha?
Benim boş ver benimki, kendininkini söyle.
Ebo'yu seviyorum ben. Güzel tiplemeleri yüzünden seviyorum. Çok güzel tiplemeler yapıyor.
Taklit.
Evet, aynen öyle. Taklitler yapıyor artık yani. <laughs>
Keşke sormayaydım. Anne kız niye kız söylemiyorsun ya?
Elraen'e de bakıyoruz arada bir. <laughs> Elraen'in yaşı bana yakın olmasına rağmen.
Anne.
Tabii efendim.
Gel seninle adam gibi konuşacağız. Kapıyı aç.
Bunda birazcık daha açık. O da hafif bir eskidi. Bak çok güzel böyle sanki eski Indian Heritage Harley koltuk.
Çok da sikimli.
Barış ne oldu?
Yanlışlıkla halıya boşaldım.
Benim hastalanmaya, kendime bakmaya, kendimle ilgilenmeye hakkım yok arkadaşlar. Ben bir babayım ve yalnızca Bora'nın değil, hepinizin babasıyım. Çünkü alayınızın anası...
Mesela Bayonetta'da karakterin bedeni, seksiliği çok stilistik bir şekilde ele alınıyor. Görsel olarak kombatın bile bir parçası bu durum. En basitinden
Bu ne abicim ya?
Arabadan atladı.
Ayakkabı animasyonlarını bile
Oğlum ne diyorsun ne diyorsun ya? Arda terbiyesizlik yapma ya.
Bak yamuk oldu bura. Amına koydum. Çık da bak ortada. Lan yamuk oldu. Lan ne? Duvar yamuk. Lan ne diyorsun lan şimdi? Lan. Öyle bak. Gördün mü? Doğruymuş. Duvar yamuk amına.
Saçlarım falan çok... Ha! Ya! Kimin gözü kaldı alt tarafı bir tane Ice'ti ya. Senin attığına bir at bakalım onda nasıl?
Ahmet abi fena söveceğim bak bu filmde. Yolda.
Abi sen abi.
amına koyayım
Niye ekrana verdin abi sen?
Ana kodum aynı anda on tane suç işledim. Bu nasıl site?
Eee? Bu ne? O ne chat?
Patates mi ki oğlum o ne ki?
Hayır, hayır. Aa! Aa görünmezdim.
Ne dedi? Işık.
Ne yaptık biz?
Abiciğim bak bu koridorda bir şey var. Gel lan buraya. Ağzını sıçmaya gidiyorum. Oradan bir kaybol bak senin ağzını sıçarım ha.
Bravo Erol.
Evet çerez bu arada sikimiz oynamak çok kolaydı.
Çok iyi takım.
Bir tık basitti gibi galiba ya.
Aa, efendim oldu.
Çözemedim.
Çözme lan Eray'ı. Patladı.
Ölmüşsün, boş yaparak suç atıyorsun millete. Takıma oraya buraya falan diye hikaye anlatma. Sinirleniyorum artık ya.
Oğlum bak ben seni oğlum,
Ya vurdurdum abi. Biz yeteneksiz otofil bot lane'i Zümrüt'ten dün çıktım. Aptalım. Kim milyoner olmakta da elendim ilk soruda. Özürlünün biriyim ben abi. Vurduruyorum bot lane'de. Desen kimse bir şey demeyecek amına koyayım.
Yeni evin hayırlı olsun abi. Kaporayı buradan ödersin. Doğukan teşekkür ederim. Yeni evim için Doğukan on lira atmış. Doğukan on lira atmış yeni evim için. Çok sağ ol Doğukan. Allah senden razı olsun. Hakkını ödeyemem. Nasıl bunun karşılığını vereceğim inan bilmiyorum ama o, o evin kapısını her açtığımda aklıma sen geleceksin. Sağ ol Doğukan. Doğukan siktir git sınava çalış. Bir aydan az süre kaldı. Amcık.
Büyük mapleri sevmiyorum ben. Fracture falan. Burcu cam. Ne olmuş cama burada? Ne cam cam ne? Ha kamera. Yeri.
Okay, remember the voting has already opened and next up, bienvenidos mis amigos maravillosos de España.
Kaç dil konuşuyorsun amına kodumun kadını?
Harbi yok, hoş değil diyor.
Döverim lan ben senden daha çok. Yarışamaz amına koyayım. Bir kadın beni asla geçemez. Kırılgan erkekliğim zarar görüyor.
Onu iyi dedin kral.
Abi sen iyi misin? on iki saat yayında durmak zorundasın ve on iki saat Eldorna izleyeceksin. Rüyanda, kabuslarında, normal hayatında Eldorna görürsün lan. Halüsinasyonlarına girerim. Manyak mısın? Çok güzel. Daha güzel ne var?
Ah ellerim kırılaydı.
Çok kötü, hiç beğenmedim. Arkadaşlar türbanı böyle kullanamazlar. Böyle bir şeye izin vermiyorum.
Sen kimsin?
Ben ben nasıl izin vermiyorum? Tövbe. <laughs> Benlik bir durum yok yani, bu da <laughs> yanlış anlaşılmasın. Herhangi bir şey claimlediğinde.
Şükrü dedi ki Çağrı abartma, abartma dedi.
Bir, bir dakika, Bir dakika bölüyorum, bir saniye bölüyorum. Bir, bir dakika, bir saniye.
Bir dakika bölemezsin ortağım. Analiz masası bağımsızdır.
Bölündü.
Hayır, hayır.
Bölündü.
La odada kilitli kaldım, amına koydum, kapıyı aç.
Nasıl odada kilitli kaldın ya?
Kıramamış.
Bir tane obsidyen kırmış yani. Bir obsidyen. Bir obsidyen
Sami sen malsın ya. Niye? Bekle bekle.
Onu öldü, bunu da kapattılar. Yanından geçince.
Mal orospu çocuğu.